Şuraya. Ya da şuraya.
Hmm. Aa, o iki eşya kırmızıya atlayalım aynen. Gelen oluyor ama buraya. Arkada kırmızı araba var.
İki kişi şurada.
Şu evler yine var.
Aynen.
Üç kişi o ev. Lan ağaca çarptım. Aa, ölüyordum az daha.
Lan.
Hikmet atladı. Sıkıntı yok. Kırmızı kutu var mı mermi? Sarıdan var.
Bu ne iki direseler geliyor ya.
Kırmızı kutu burada var.
Git git sen. Kırmızı kutuya geliyorum. Fırtına öncesi sessizlik.
Şurada biraz bileğimi dinlendireyim ya.
Kime sıkıyorsun? Eve mi?
Hayır şurada.
Aa,
Baydım.
Helal.
aa, arkadaşı geldi.
Bir tane yedi şurada. Bomba atsana oraya Aytaç. Atabiliyorsan.
Uzak.
Uzak mı?
Göremiyorum ya.
Sis attı hemen geldi ya. Şerefsiz orada hazırdan bekliyordun. Aa yine baydım. Rastgele hile diyecekler. Yine kaldıracak. Oğlum. Aha öldü la. Helal.
Ha!
İşte bu.
<laughs>
Çok müthiş darladık ya. Mükemmel karambol taktiğimizle.
Oha, ikisi de öldü.
Ha.
İkisi de gitti ya.
Aha daha arkasında birisi daha var. Birileri daha var.
Telef oldular.
Bunlar üç kişiydi ama.
Ay ya.
Ya Madrid tecavüz etti ya.
Adamları Bak, lan, lan. <laughs> Aynı hareketleri yapıyoruz.
Adamlar demişler ki prolara, prolara denk geldik demişlerdir.
Vallahi sisin içinden falan vurdum ya. Beni şimdi şey yapıyordur. Hmm.
Başka biri var mı burada?
Arkasında biri daha var dedi Hikmet.
Sağdan biri sıkıyor.
Ben şu solumuza bakayım. O sol çıkacak. Çıktı herhalde.
Ben çok açıldım ya.
Bu evlerde var.
Aa Beril varmış. Hiç söylemiyorsunuz.
Oo, M dört alırım.
Oo Mülayim abi gitmiş.
Nereye gidiyorsun Mülayim abi?
Arkadan araba geliyor. Yok.
Şşş.
Buradan geliyor.
Gel bakayım, ben sola konuşlanıyorum. Aha sola geliyor.
Geliyorum sana doğru.
Dur dur gel dur. Gelsin.
Yeni alan belli olacak.
Şurada durdu.
Yok lan, şuradan arkaya gitti.
Durmadı. Gitti, devam etti.
Hadi Atom abiye doğru.
Şuralara gitti.
Alan da o tarafta.
Oralara gitti. Oo, arabamızı alın oğlum. Buradan arabasız çıkamayız.
Şurada bir araba var. Ha, o başka. Nerede ki araba?
Kırmızı arabamız vardı. Araba nerede kaldı oğlum? Arabayı niye almadınız?
Araba yok.
Araba vardı lan Hikmet, arabayı ne yaptın?
Ben ona bindim indim ya. O kadar.
Oy.
Alayım mı? Alan dışı.
Vuruldum.
<clears throat> Alır mıyım? Alırım.
Devam edeceğiz.
Alırım alırım.
Artık devam ettik ya.
Buralar çukur gibi ya. Level üç kask var burada.
Çıkıyor ya.
Oo, sağ evlerde de var. Bak şuradan ses geliyor.
Dediğim mi? Çok özür diliyorum hepinizden.
<laughs> Allah'ım.
Ne oldu lan?
<laughs> Arabayı alırım dedim ama.
La oğlum Hikmet.
<laughs>
Satış. Oğlum nasıl gideceğiz?
Ya ya niye öyle bir şey aldın?
Hikmet bari şeye basılı tutsaydın.
Şu kayada.
Ara, o hızıyla gelseydi araba.
Şu kayada.
Bas.
<laughs>
<laughs> Tam bayırda şey oldum abi.
Şu tak şu tepedeler. Duydunuz mu?
Aa, sis at sis. Sis at.
Tepedeler. Şuradan açıktan koşan var.
Şu arabaya gideceğim ben.
Sıkmasaydın ya.
Aldım araba.
Şu ağaca geçmiş olabilir. Düşürdüm. Çok kötü verdi alanı. O, tepenin arkası.
Bana sıkıyorlar bana.
Tepenin arkası. Oğlum ben burada arabasız çıkamam.
Oo. Saklanacağını mı sanıyorsun?
Bir şans.
Lan çaldı ya.
Oyalayın, oyalayın.
Benim reload yapmam lazım bir yerde. Şurada.
Ses yapın, bir şey yapın. Arkaladım ben bunları. Tamam.
Ses yapıyorum yalandan.
Yap yap.
Karşıda da var ha.
Biliyorum.
Hop. <laughs> Biri daha vardı orada.
Taşın arkası. Lan flash'ı kim attı ki? Oha!
Öldüler. Flash'ı ben attıydım, sen flash'a koştun.
Atom fl- Oğlum öyle bir yedim ki.
<laughs> Araba.
Arabanın içine düştü herhalde.
Ee, bir kişi kaldı.
Olabilir. O nasıl oldu hakikaten?
Hiçbir şey göremedim lan. Karşıdaydı o, karşıda bak. İleride solda Atom. Oralardaydı.
Şurada mı? Birini ben şurada öldürdüm.
Evet oradaydı. Oradaydı.
Şurada bir arkadaşını öldürdüm o zaman. Diğeri kaldı.
O niye o zaman bunu vurmadı? Sen ne bok yoluna gittin o zaman kardeşim.
Tırsak oynuyor herhalde. Aha.
Stratejik oynuyordur oğlum.
Vurdu beni. Duydun mu Atom?
Duydum o sarı da bir yerde ya. Beni buradan görmemesi lazım. Benim bunu görmem lazım ama göremiyorum.
Aa, ağaçta ağaçta sarı ağaçta.
Ağaçta mı?
Aa, arkadaşın yanında mı? Orada vurmuştum da diğerinde.
Arkadaşın terk etmiş. <laughs> Çok vefalıymış, cesedinin başında bekliyordu. Bana da hiç göstermiyor la buradan. Hala göremiyorum bak.
Neyse bir drive by bir ezme.
Yani benim bir alan
Fena değil.
Bir haydari.
dışına çıkıp arabayı almam sayesinde kazandınız.
Bence çok avantajsızdık. Değişik oldu kazanmamız.
Evet.
Hakikaten ha.
Ben ölünce avantaj sahibi oldum.